Buongiorno Italiano. Yine birlikteyiz Lezzet Queen Mutfakta. Peki bugün birlikte ne pişiriyoruz diye baktığımız zaman tagliatelle ai frutti di mare. Yani deniz mahsulü makarna. İsterseniz siz deniz mahsulü makarnanızı tagliatelle'den değil de fettuccine'den, spagettiden, hatta linguine'den bile rahatlıkla pişirebilirsiniz. Ama bugün benim tercihim tagliatelle olacak. Bu arada Lezzet Balık ailesine de buradan sevgilerimi ve özel teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sanki kendi restorantımmışçasına bize kapılarını açıp ev sahipliği yaptıkları için de özel teşekkürlerimizi Lezzet Balık ailesine iletiyoruz. O zaman öncelikle makarna hamurumuzu hazırlayarak başlayabiliriz. Bir yarım saat kadar dinlenme gerekeceği için önceliği makarna hamuruna veriyorum. Paralelinde biz de deniz mahsullerimizi ve kremamızı, sosumuzu yavaştan hazırlamaya başlarız. Peki deniz mahsullü makarnamız için gerekli olan malzemelerimiz neler? 250 gram kadar unumuz, 50 gram kadar da irmik unumuz var. 3 tane yumurtayla yapıyorum. Eğer yetmediği durumda kıvamı ve sertliği yakalayamazsak o zaman belki 4. yumurtayı tekrardan düşünebiliriz ya da unu arttırmayı düşünebiliriz. Benim bugün deniz mahsulü olarak tercih ettiğim ürünlerde neler var diye bakacak olursak karidesimiz var, jumbo karideslerimiz var, kalamarımız var, olmazsa olmazımız midyemiz var ve vongolemiz, yani kum midyesi, akıbedes diye adlandırdığımız ve benim çok sevdiğim midyenin bir türü olan kum midyesi şu anki deniz mahsulleri tarafını oluşturan kısmı. Bir paket 200 mg kadarlıkta kremamız var. Bir de olmazsa olmazımız tabii ki de sarımsağımız ve sızma soğuk sıkım zeytinyağımız olacak. Unumuz ve yumurtalarımız şu an hazır olduğuna göre makarna hamurumuzla başlayabiliriz. Siz hazır makarna da tercih edebilirsiniz. Ben bugün özellikle taze makarnadan yapmak istedim. Çünkü taze makarnanın o tadı, o bize katacağı eşsizlik tabii ki de tartışılmaz. Ama illa dediğim gibi evde taze makarna yapacağız diye bir kural yok. Yavaş yavaş hamurumuz gelmeye başladı istediğimiz kıvama. Sertlik seviyesini iyice hissetmek istiyorum ki hem açarken hem de keserken tam istediğimiz sonuçlara ulaşabiliyor olalım. Şimdi hamurum artık yavaş yavaş kendini toparladı. Bir yarım saat kadar bekletiyor olacağım. Sonrasında açımla ilgili zaten birlikte devam ediyor oluruz. Evet, yarım saat kadar beklettiğimiz makarna hamurumuz artık istediğimiz kıvama tamamen gelmiş durumda. Şimdi birlikte hem açımını hem de kesimini gerçekleştirebiliriz. Siz tabii evde eğer makarna makineniz yoksa merdane ya da oklava yardımıyla açıp istediğiniz kalınlıkta ve uzunlukta kesebilirsiniz. 0 dereceden başlayıp sonrasında 5 dereceye kadar getirerek hamurumu incelteceğim. Eşit bezeler halinde hamurlar yapmaya çalışıyorum. 3-4 kişi için aslında kullandığımız 250 gram un, 50 gram irmik unu, birazcık tuz ve 3 yumurta yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum.
Makarnalarımızı hazırladık. Şu an unlandı ve tam istediğim kıvamıyla arkamda görmüş olduğunuz tencereye girmek için hazırlar. Makarnalarımızı 4-5 dakika kadar haşlayacağız. Özellikle hazır makarnalarda 7-8 dakika ama ev yapımı taze makarnalarda 4-5 dakikanın ideal olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden al dente dediğimiz o böyle tam pişme ile hafif o diriliğini kesinlikle hissetmek istediğimiz bir noktadayız. Çünkü makarnamızın pişirimini sos kısmıyla zaten devam ediyor olacağız. O yüzden çok pişirerek, haşlayarak makarnanın o tadını ve sos tutma özelliğini kaybetmesini istemiyorum kesinlikle. Suyumuz kaynamak üzere. Hatta İtalya'da bir tabir var. Makarna suyu nasıl olmalı, en ideal makarna suyu nasıl olmalı dendiği zaman deniz suyu kıvamında derler. Yani aslında biz mesela kaynama sıcaklığına geldikten sonra tuz ilave ediyoruz ki İtalya'da bu tam tersi. Kaynama derecesini daha yüksek sıcaklıklara çekebilmek adına ve makarnanın daha yoğun bir şekilde pişmesi adına tuzu önceden eklemek de önemli püf noktalarından bir tanesi. Evet, makarna suyumuz kaynaya dursun. Biz bir taraftan da midyelerimizin açılması için şöyle olmazsa olmazım benim taze sarımsağım ve zeytinyağımla birlikte kendilerini sotelemeye yavaştan başlayalım. Midyelerimi şöyle birazcık yağım kızdıktan sonra hemen ilave ediyor olacağım. Bunun paralelinde de karidesimi ve kalamarımı şöyle bir 10-15 dakika haşlanması için ocağın üzerine bırakıyorum. Midyelerimizi mis gibi kokusu gelen zeytinyağımızın ve sarımsağımızın üzerine ilave ettik. İşte en sevdiğim seslerden biri mutfakta midyelerimizin ahenkle dans edişi. Evet, midyelerim mükemmel bir şekilde kendilerini açmış durumdalar. Şimdi jumbo karideslerimi de tavama ekliyorum. Birazcık da onlarla çeviriyorum. Evet, 10-15 dakika kadar haşladığımız kalamarımızı ve midyelerimizi de tavamıza ekledik. Son bir turda onlarla karıştırıp artık kremasını koymaya hazır hale getiriyoruz. Makarna suyumuz da şu an tam istediğim kıvama gelmiş durumda. Yaklaşık olarak bir paket kremamızı da tavamıza ekliyoruz.
Ve bütün deniz mahsullerimle kıvam alabilmesi için şöyle bir son tura kendisini dahil ediyorum. Bu sırada bir yaklaşık olarak 1-2 dakika kadar ocakta tutacağım. Sonrasında hemen servis için makarna ile birleştireceğiz. Evet, makarnalarımızı kaynayan suyumuzun içine bıraktık. Sosumuzun da istediğimiz kıvama gelmesini artık bekler pozisyondayız. Makarnaların yapışmaması adına belki çok az miktarda zeytinyağı da kullanabilirsiniz. O da yine ufak püf noktalarından bir tanesi olmuş olsun. Sosumuz ve makarnamız haşlanırken makarna tarihçesinden de belki bir nebze bahsetmekte fayda var. Yaklaşık olarak 1100'lü yılların başında ilk literatüre girmiş durumda. İtalya, Sicilya tarafında ilk makarna denendiği ve pasta denemelerinin olduğunu biliyoruz. Ama 1200'lü yılların ortasında Marco Polo'nun Çin'den İtalya'ya tekrar seyahatinin dönüşündeki seyahat notları arasında da yine Çin'de makarna ile karşılaştığını ve çok farklı sebzelerle ve ürünlerle pastayı, makarnayı test ettiğini yazdığını biliyoruz. Evet, süzdürdüğümüz makarnamızı da 4-5 dakikadan sonra direkt herhangi bir soğuk suya maruz bırakmadan sosumuzun, deniz mahsullerimizin üzerine alıyoruz. Bu arada mutlaka söylemek istediğim kritik bir nokta var ki o da şu. Belki de doğru bilinen yanlışların başında geliyor. Makarnamızı ocaktan aldıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle soğuk suyla bir hani sudan geçireyim yanlışına düşmememiz gerekiyor. Çünkü hem makarnamızın tadındaki nişasta aromasını öldürüyor hem de makarnanın sos tutmasını inanılmaz derecede zorlaştıran ve imkansız hale getiren yanlış uygulamalardan bir tanesi. Evet, şöyle makarnamızla son bir kez sosumuzu birleştirdik. O kavuşma anına tanıklık ettik. Bir dakika içerisinde sosla birlikte iyice özleştikten sonra tabaklamak adına ocaktan alıyor olacağım. Ve geldik yine günün en keyifli anına, yani tabaklama ve tadım kısmına. Şöyle hemen egzantrik bir tabaklama yapabilmek adına makarna çatalımın desteğiyle şöyle bir sarmaya başlayayım. Bir de şöyle deniz mahsullerimi de yavaş yavaş tabağa çekebilirsem mükemmel olacak. Şuradan da bir tane kalamarımı alıp tekrardan şuraya şöyle bir koyayım. Ve artık son dokunuş noktasında da tabii ki de makarnamızın olmazsa olmazı benim için misler gibi kokan pesto, yani fesleğen. Hatta şu harekette yapmazsam olmaz, içimde kalırdı. Son dokunuşumuzu da cımbızımızla yapalım ve afiyet olsun.
Bellissimo. Ciao. Aynen tamam neyse güzel. Abi çok güzel olmuş. Bir şey söyleyeceğim Semih. Makarnada, soslarda, deniz mahsulü, kalamarı her şey 10 numara olmuş.